Ne yap?
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Hastanedeyim zaten.
Ben de diyecektim yanına geleyim öyle.
Efendim?
Ben de diyecektim öyle yanına geleyim diyecektim müsaitsen.
Canım ziyaretçi almıyorlar.
Ne yapmıyor?
Ziyaretçi almıyorlar.
Neredesin ki?
Baş başa.
Emrullah kafan mı güzel?
Baş başa.
Yo.
Bence güzel.
Baş baş. Baş başa.
Baş başa kalalım ya.
Sen iyi misin?
Yo iyiyim, sıkıntı yok.
Çok fenayım de.
Ben müsait değilim.
Tamam. Peki.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abi bana ne yaptın ya? Allah için ayıp sana <laughs> ya abi.
Kimdi o? Bu gerçek mi? Bir kız arkadaşı. Kimdi o?
Bir